Merhaba değerli dostlar, Doğadaki Şifa kanalından herkese sevgiler, saygılar. Değerli arkadaşlar, bugün e, sarımsak, evde sarımsak yetiştirmenin en kolay yöntemlerinden birini anlatacağız. Görmüş olduğunuz arkadaşlar şu şekilde e, mutfaklarımızda tüketebileceğimiz e, durumda olan e, sarımsak. Bunun arkadaşlar e, saksıda evde çok rahatlıkla e, yetiştirmenin bir yöntemi mevcut. Hem çok hızlı e, hem de sağlıklı ve e, organik bir şekilde. Şimdi bunu anlatacağız. E, değerli arkadaşlar, sarımsak şu şekliyle e, yetiştiriciliği yapılabilen, kök ve yaprak oluşturma yeteneğine sahip olan e, bir bitki. Şimdi bunu e, daha önce suda, toprakta çimlendirip ve e, dişlerini ayırıp yetiştiriciliği evde, saksıda veya küçük bir bahçede yetiştiriciliği mümkündü. Biz bunun çok etkili, kolay ve hızlı bir yönteminden bahsedeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu yöntemimiz perlit içerisinde yetiştirmek olacak. Şimdi bununla ilgili sizlere bilgiler sunacağız. Arkadaşlar, bu sarımsak bir bütün olarak bunu perlit içerisinde çok kısa bir sürede, dört beş gün gibi kısa bir sürede hem köklenmesini ve hem de yapraklanmasını, yani bir bitki olarak yetiştirilebilecek duruma getireceğiz. Bunun için görmüş olduğunuz perliti kullanacağız. Su veya toprak içerisinde de söylediğimiz gibi çimlendirilebiliyor. Ancak biz bunu dediğimiz gibi perlit içerisinde köklendireceğiz. Ancak perlit hakkında hemen kısaca bilgi verelim. Arkadaşlar, perlit volkanik ve camsı yapıda bir kayaç türüdür. Yani volkanik bir kaya, kayaçtan elde edilen bir yapıda bu inşaat sektöründe yalıtım malzemesi olarak veya diğer bazı sektörlerde de kullanılabildiği gibi tarım alanında da kullanılmaktadır. Özellikle arkadaşlar toprak düzenleyici olarak kullanılıyor bu perlit. Bunun için arkadaşlar sarımsağımızın şu şekilde bir bütün olarak tek tek de dikebiliriz. Ancak bütün olması daha hızlı ve yeknesak bir şekilde büyümesini sağlayabilir. E, alt kısmında görmüş olduğunuz alt kısmının hemen e, yaklaşık çeyreği kadar toprağa gömüyoruz bu şekilde. İyice bastırıyoruz ki arkadaşlar temas iyi olsun. E, ve bunu güzelce şimdi sulayacağız. Evet, oldukça fazla su döküyoruz arkadaşlar, alabildiği kadar. Çünkü şişiyor bu perlit maddesi ve sürekli nemli bir ortam oluşturuyor. Bununla birlikte yine e, sıcaklığı da dengeliyor. E, ve bitki sürekli nemli bir ortamda, e, kontrollü bir nem tabii ki bu, suyun içinde olduğu gibi değil. Bu ortamda çok hızlı bir şekilde kök salıyor. Aynı zamanda şuradan da yapraklar verecek. Yaklaşık dört beş gün sonra arkadaşlar tekrar gelip bu saksımıza bakacağız. Ve burada e, çimlenmiş olan e, sarımsak dişlerimizi tek tek ayırıp e, üretim yerlerimize dikeceğiz. Bunu da tekrar videomuzda sizinle paylaşacağız.
Yaklaşık sekiz gün oldu. Evet, bugün sekizinci gün ve e, perlit ortamında çok hızlı bir şekilde köklenip e, çimleneceğini iddia ettiğimiz işte sarımsak e, bitkimiz çimlenmiş durumda arkadaşlar. Yaprakları da oluşmuş. Şimdi bunu topraktan alacağız. Güçlü bir kök sisteminin e, oluşturduğunu da tahmin ediyoruz. Bu şekilde arkadaşlar bunu alıp e, şu şekilde topraklı bir saksıya dikebiliriz veya bahçemizin uygun bir yerine dikebiliriz. Ben saksıda yetiştireceğim arkadaşlar. Bu büyüklükteki bir saksıya e, dört beş tane arkadaşlar yeterli. E, dört beş diş çimlenmiş ve yapraklanmış e, sarımsak bitkisini dikeceğiz. Ve burada arkadaşlar kendi e, evde, mutfakta, e, kendi ortamımızda bu bitkiyi yetiştirmiş olacağız. Evet, şimdi e, bunun kök durumuna bir bakalım. Evet, bitki oldukça zor söküldüğüne göre kök güçlü bir kök sistemi oluşturmuş. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bu sarımsak bitkimizin e, mutfakta kullanılabilir haldeyken bunu toprağa e, değil e, perlit ortamına, burada daha hızlı ve daha sağlıklı gelişeceğini gö- göstermek üzere e, buraya dikmiştik ve gördüğünüz gibi oluşmuş arkadaşlar. Şimdi bu e, her biri hemen şöyle alalım arkadaşlar. Gördüğünüz biri her biri çimlenmiş, köklenmiş ve her an e, üretime hazır fide haline gelmiş görünüyor. İşte perlitin avantajları bu. E, öncesinde de söylediğimiz gibi değerli arkadaşlar, sekiz gün önce bunu diktik ve e, sekiz gün daha bir haftayı bir gün geçtikten sonra çok güzel bir fide e, elde edilmiş oldu. Bunları bu şekilde tek tek ayırıyoruz. Yani bir baş sarımsaktan arkadaşlar ne kadar diş varsa o kadar bitki elde etmiş oluyoruz. Bunları diktikten sonra da ilk diktiğimiz haldeki sarımsak gibi arkadaşlar yine e, yaklaşık yedi sekiz baş sarımsak elde edebileceğiz. Saksıya dikim işlemini de gerçekleştirdik. Bu şekilde hemen güzelce bir can suyu verdikten sonra bunu artık kendi ortamına bırakıyoruz. Arkadaşlar bir ta-, miktar saksımızda çiftlik gübresi vardı. E, o yüzden başka bir gübre vermeye gerek yok. Bu şekilde arkadaşlar bu büyümesine devam edecek ve e, dediğimiz gibi mutfakta organik, tamamen doğal sarımsak yetiştirmiş olacağız.